Arkadaşlar seste ve görüntüde bir problem var mı? Önce ona bir bakalım. Arkadaşlarımız bağlansın. Evet, problem yok gibi anlaşılıyor. Yani böyle soru çözmek de biraz tuhaf geliyor insana ama alışacağız artık, ne yapalım? Bu koronavirüs hepimizi etkiledi. Pek sessiz sakin bir soru çözümü oluyor gerçi de. İnsan kendini tuhaf hissediyor yani. Nedim hocam teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Yapacağız arkadaşlar. Daha fazla soru çözümü yapacağız. Daha fazla konu tekrarları yapacağız. Saz da çalacağız ama sazım yok. Arkadaşlar biz dönemin başında söz verdik. Dedik ki bu sınava sizi en iyi şekilde hazırlayacağız. Sözümüzü tutacağız. Korona bile bizi durduramaz. Her zaman yanınızdayız arkadaşlar. Ama tabii dershanede sınıf ortamında daha güzel oluyor ya, canlı birebir. Ne yapalım? Elimizdeki bu. Evet. Devam edelim mi arkadaşlar?
35. soruyu cevaplamıştık. Şöyle bir açıklamaya fırsat olmamıştı galiba. Şöyle, şimdi birim alandan verimi arttırmak istiyorsak arkadaşlar, mesela sulama en etkili çözüm tabii ki sulamadır. Gübre kullanımı, kaliteli tohumlarla tarım yapmak ve makine kullanımı, tabii bunların hepsi verimliliği arttırır tabii ki de. Fakat tarım alanlarını genişletme arkadaşlar birim alandan alınan verimi arttırmaz. Çünkü hep söylüyoruz, yani bir tarlamız var, biz buradan bir çuval atıyorum buğday elde ediyorsak, bir tarla daha açarsak oradan da bir çuval ürün elde ederiz. Yani iki tarladan iki çuval olmuş olur. Bu durumda birim alandan alınan verim artmamış olur. Ama şu tedbirleri aldıktan sonra bir tarladan iki çuval buğday almanın yollarına bakmak lazımdır. Evet. Teşekkür edenler için ben de sağ olun diyorum arkadaşlar. Peki 36. sorumuzda devam edelim bakalım. Türkiye'de seracılığın en çok gelişmiş olduğu bölge Akdeniz'dir. Bu durum bölgenin hangi özelliğiyle ilgilidir arkadaşlar, ona bakacağız. Kışların ılık olması, yazların sıcak ve kurak olması, güneşli gün sayısının fazla olması, verimli tarım alanlarının bulunması. Gerçekten de seracılığın büyük kısmı Akdeniz'de yapılıyor. Tamamına yakını. Antalya mesela tek başına. Evet, 36. sorumuz için arkadaşlar genelde doğru cevaplar gelmiş. Denizli'dir. Yani kışların ılık olması ve güneşli gün sayısının fazla olması seracılık için uygun ortamlardır. Kışları soğuk olan yerlerde de seracılık yapılır ama arkadaşlar maliyeti yüksek olur. Çok karlı olmaz. Çünkü yakıt masrafları olacaktır. Dolayısıyla en çok seracılık böyle kışları ılık olan yerlerde. Ama burada şöyle bir handikap var. Mesela Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesinin de kışları ılıktır. Ama bu sefer de güneşli gün sayısı biraz azdır. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde de güneşlenme süresi fazla, güneşli gün sayısı fazla ama bu sefer de kışları soğuk. Yani hem güneşli gün sayısı fazla olan hem de ılık kışlara sahip olan Akdeniz bölgesi seracılığın o yüzden en çok yapıldığı yerdir.
Tebrik ediyorum. Cevaplar genelde doğru. 37. sorumuza bakalım. Aşağıdaki haritada Türkiye'de yetiştirilen 3 tarım ürününün yetişme alanları gösterilmiştir. Seçemeyenler için söyleyebilirim. Mesela Karadeniz'in doğusunda yuvarlak işaret var. Şu Akdeniz kıyılarında kare ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de üçgen işaretler konulmuş daha çok. Bu ürünler haritada, yalnızca haritada gösterilen yerlerde yetişmekteymiş. Buna göre ürünleri seçeceğiz. Yani yuvarlak işaret hangi ürün olabilir? Kare hangisi olabilir? Üçgen hangisi olabilir? 37. sorumuz. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Bursa çok doğru. Çünkü çay Doğu Karadeniz'de yetiştiriliyor. Muz Akdeniz kıyılarında yetiştiriliyor. Kırmızı mercimeğin de tamamına yakın arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştiriliyor. Doğru cevap Bursa'dır. 38. sorumuz. Türkiye'deki çeltik üretim alanları ile aşağıdakilerden hangisinin dağılışı arasında bir paralellik vardır? Çeltik üretimi ile hangisi arasında bir paralellik var? Ovaların, humuslu toprakların, kıyıların, akarsuların yağış miktarını. Zehra'yı maruz görüyoruz arkadaşlar. Çocuk sallıyor çünkü. 38. sorumuz yok, Edirne değil arkadaşlar. Yağış miktarı değil, buna dikkat edelim. Çeltik üretimiyle yağışın hiçbir alakası yok. Çünkü en çok yetiştirildiği yer Marmara bölgesidir. Çok da yağışlı değildir. Evet, Denizli arkadaşlar. 38. sorumuzun cevabı Denizli'dir. Çeltik üretimiyle akarsuların arasında bir paralellik vardır. 39. soru. Ayçiçeği üretimi için güneşlenme süresinin uzun olması gerekir. Buna göre aşağıdaki yerlerden hangisi ayçiçeği üretimine en az elverişlidir? En az. Güney Marmara, Orta Fırat, Orta Kızılırmak, Ergene, Batı Karadeniz. Cevaplar geliyor.
Evet, ayçiçeği üretimi arkadaşlar sulanabilen, yazları kurak olan her yerde yetiştirilebilir, yapılabilir. Ama Batı Karadeniz'de yani pek fazla yetiştirilemez. Çünkü Batı Karadeniz'de yazları yağış var. Yaz yağışlarını sevmeyen bir şey tabii ayçiçeği. O yüzden Batı Karadeniz'de pek yetiştirilemez. İnanmayanlar haritaya bakabilirler. Batı Karadeniz'de pek fazla yok. Doğu Karadeniz'de hele hiç yok. Orta Karadeniz'de hadi biraz olur ama Batı ve Doğu Karadeniz'de ayçiçeği üretimi pek yoktur. Şehir olarak Tekirdağ, Konya, Adana şehirleri ilk 3 sırayı alıyormuş. 40. sorumuz. Yakın zamana kadar Türkiye'nin pamuk üretiminde Adana ve Aydın'ın payı fazlayken son yıllarda Şanlıurfa en fazla pamuk üreten il durumuna gelmiştir. Bu durum tarım alanlarının sulanması, makineli tarımın yaygınlaşması, üretici sayısının artması gibi etkenlerden hangileriyle ilgilidir? Cevapları alalım bakalım. Evet, bu da biraz o zaman çeldiricisi fazla olmuş galiba. Denizli'yi çeldirici olarak koyduk. Adana arkadaşlar, doğru cevap Adana. Tarım alanları sulanmadıktan sonra arkadaşlar makineli tarımın hiçbir faydası yok. Mesela İç Anadolu bölgesinde de makineli tarım yapılıyor ama pamuk üretilemiyor. Yani burada önemli olan tabii çok sıcak ve kurak yazlar ama onun da ötesinde sulama. Hem sulama olacak hem de çok sıcak ve kurak yazlar olacak. Makineli tarımın herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana. Şu da pamuğun haritası. En çok artık Güneydoğu. Eskiden Güneydoğu'da yoktu arkadaşlar. GAP öncesinde, yani GAP'ın tamamlanan etapları öncesinde diyelim. Çünkü bitmiş bir proje değil biliyorsunuz. Güneydoğu'da pek yetiştirilemezdi ama şimdi bugün Güneydoğu Anadolu bölgesi en çok yetiştirilen bölgemiz. Şehir olarak da Şanlıurfa 1. Diyarbakır 3. arkadaşlar.
Evet dostlar, 41. sorumuz. Türkiye'de en çok yetiştirilen meyvelerin üzüm ve elma olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Tüketim miktarlarının fazla olması, soğuğa dayanıklı olmaları, ekonomik değerinin yüksek olması, ihraç edilebilmeleri, sanayide ham madde olarak kullanılmaları. Evet, doğru cevaplar geliyor. Bursa çok doğru. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Genelde herkes doğru cevaplamış. Soğuğa dayanıklıdır. Gerek üzüm gerekse elma. Zaten üzüm Türkiye'de en çok yetiştirilen birinci meyve. Elma da en çok yetiştirilen ikinci meyve. Bunların bu kadar çok yetiştirilmesi tabii soğuğa dayanıklılıklarıyla alakalıdır. Peki 42. sorumuza geçelim. Hangisi Türkiye'de hayvancılıkta iklimin etkisine örnek değildir? Gezgin arıcılığın yaygın olması, Kars ve Ardahan çevresinde büyükbaş hayvancılığın gelişmiş olması, İç Anadolu bölgesinde koyun besiciliğinin yaygın olması, Batı Karadeniz'de manda besiciliği yapılması, Marmara bölgesinde kümes hayvancılığının gelişmiş olması. 42. sorumuz. Evet, doğru cevaplar geliyor. Edirne doğru. Çünkü Marmara bölgesinde kümes hayvancılığı arkadaşlar yani iklimle alakalı bir şey değil. Neyle ilgili? Tüketim. Tüketim merkezleri çok olduğu için, nüfusunun çok kalabalık olmasından dolayı kümes hayvancılığı Marmara bölgesinde gelişmiştir. Evet. 43. sorumuz. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin Türkiye toplam üretiminde Marmara bölgesinin payı en fazladır? Hangisinin Türkiye toplam üretiminde Marmara bölgesinin payı en fazladır? Mısır, tütün, kanola, zeytin, şeker pancarı. Mısır olmaz. Evet. Ceyhan arkadaşlar. Kanola. Kanolanın diğer adı kolza. En çok Marmara bölgesinde, özellikle de Trakya kesiminde yetiştiriliyor arkadaşlar.
44. sorumuz. Yukarıdaki ürünlerden hangileri aynı iklim bölgesinde doğal olarak yetiştirilemez? Çay, pamuk, tütün, şeker pancarı, zeytin. Kanolanın diğer adı kolza arkadaşlar. Kolza. Evet, aynı iklim bölgesinde doğal olarak yetiştirilemeyecek ürünler bakıyoruz arkadaşlar. Şunların arasından. Evet, Ceyhan cevapları doğrudur arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Çay ve pamuğu aynı yerde yetiştirmek pek mümkün değil. Çünkü çay her mevsim yağış sever. Pamuk ise yaz kuraklığı ister. Dolayısıyla aynı iklim bölgesinde birlikte yetiştirilmeleri mümkün değil arkadaşlar. 45. sorumuz. Karadeniz bölgesinin her mevsim yağış alması aşağıdaki hayvancılık kollarından hangisinin yaygınlaşmasını sağlamıştır? Karadeniz bölgesinde her mevsim yağış var. Yani yaz yağışları da var demektir bu. Dolayısıyla bunun bitki örtüsüne ve dolayısıyla da hayvancılığa bir etkisi olur tabii ki. 45. sorumuz için ne diyorsunuz? Evet, ahır hayvancılığı olmaz arkadaşlar. Neden olmaz? Ahır hayvancılığı, yani besi ve ahır hayvancılığı daha çok tüketim merkezlerine yakın yapılıyor. Aynen kümes hayvancılığında olduğu gibi. Çünkü dışarıdaki iklimden bağımsız bir şey. Kapalı mekanlarda yemle yapılan bir hayvancılık türü. O yüzden ahır hayvancılığı iklimden bağımsızdır. Karadeniz'in her mevsim yağış almasının ahır hayvancılığına hiçbir katkısı yoktur. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Büyükbaş hayvancılık. Karadeniz bölgesinde büyükbaş hayvancılık vardır. Özellikle bilirsiniz o işte yayla diye insanların çıktığı yerler alpin çayır katıdır. Buralarda yaz boyunca taze ot bulunur. O yüzden de büyükbaş hayvancılık özellikle Doğu Karadeniz'de ve yüksek yaylalarda çokça yapılır.
46. soru. Akdeniz bölgesinde yaygın olarak beslenen kıl keçisi sayısının azalmasında aşağıdakilerden hangisinin payı fazladır? Yani Akdeniz bölgesinde kıl keçisi sayısı niye azalıyor? En çok Akdeniz'de beslenir ama sayısı azalıyormuş. Ormanlara zarar vermesi, halkın daha çok büyükbaş hayvancılığa yönelmesi, kümes hayvancılığının gelişmeye başlaması, ahır hayvancılığının yaygınlaşmaya başlaması, hayvansal ürünlerin ithal edilmeye başlanması. Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar. Ormanlara zarar vermesi. Biliyorsunuz bu kıl keçisi yeni çıkan sürgünleri, filizleri yiyor. Dolayısıyla ormanın kendini yenilemesini önlüyor aslında. Buna zarar veriyor. Ormanlara çok zarar verdiği için keçi sürülerini ormanlık alanlara sokmak ve burada beslemek yasaklanmış. Dolayısıyla keçi sayısında azalma var. 47. soru arkadaşlar. Yani şöyle 1927, 1970, 2000 ve 2019 yıllarına ait çalışan nüfusun, aktif nüfusun sektörlere göre dağılımı verilmiş yıllar bazında. Buna göre hangisine ulaşılabilir denmiş. Çalışan nüfusun sürekli arttığı mesela, tarımsal üretimin sürekli azaldığı, nüfus arttıkça çalışanların oranının azalma görülmektedir. Çalışanların sektörlere dağılımı sürekli değişmektedir. Tarım alanında çalışanlardan bir kısmı aynı zamanda hizmet sektöründe çalışmaktadır. Aha, B diyenler var. B diyenler bir daha düşünsün. Tarımsal üretim sürekli azalıyor mu acaba? Bu tarımda çalışanların oranı. Belki de makineli tarıma geçmişizdir. Türkiye'de tarımda çalışanların sayısı azalınca tarımsal üretimde azalır diyebiliyor muyduk acaba? Bursa değil arkadaşlar. Tarımsal üretimin sürekli azaldığını göremeyiz biz bu tablodan. Bu tarımsal üretim tablosu değil ki, nereden bilebiliriz? Tarımda çalışanların azalıyor olması tarım üretiminin de azaldığını göstermez. <laughs> D o zaman hocam yazmışlar. <laughs> Evet, D o zaman doğru. Yani çalışanların sektörlere dağılımı sürekli değişiyor. Bunu görüyoruz işte. Yani tarım mesela %89'lardan %17'lere kadar düşmüş. Hizmet %6'lardan %56'lara kadar çıkmış. Sanayi %5'ten 25'e çıkmış. Yani bu durumlarda çalışanların sektörlere dağılımı sürekli değişmektedir yorumu yapılır. Şimdi çalışan nüfus sürekli artmaktadır diyor arkadaşlar. Bunu biz bilemeyiz ki burada, çünkü çalışan nüfusun sektörlere dağılımını vermiş. Yani o bakımdan bu çalışan nüfus artıyor mu azalıyor mu bu bilgilerden ulaşamayız. Nüfus arttıkça çalışanların oranında azalma görüldüğü, bunu da bilemeyiz. Çünkü sayısal değerler yok burada arkadaşlar. Oransal şeyler var, ifadeler var. Tarım alanında çalışanlardan bir kısmı aynı zamanda hizmet sektöründe çalışmaktadır. Bunu da hiçbir şekilde buradaki bilgilerden göremeyiz. Ha gayret arkadaşlar, son 3 sorumuz. Hangisi Türkiye ekonomisinde uzun bir süre uygulanan devletçilik politikasının temel amacıdır? Neden biz uzun süre devletçilik politikasını uyguladık ekonomide? Devletin gelirlerini arttırmak, özel sektörün gücünün yetmediği alanlarda sanayi devlet tarafından geliştirmek, işsizlere iş alanı açmak, tarımı geliştirmek için tarım ürünlerini işleyen fabrikalar kurmak, yabancı sermayenin yatırımlarını desteklemek. Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar. Cevaplar genelde doğru. Bursa'dır. Yani özel sektörün gücünün yetmediği alanlarda sanayiyi devlet tarafından geliştirmek. Biliyorsunuz bizim bir teşviki sanayi kanunumuz var. Fakat çok fazla fayda bulamadık. Dolayısıyla ne oldu? 1933-37 arasında birinci 5 yıllık sanayi planı uygulamaya başladık. Yani devletçilik politikasını çalıştırmış olduk. Devletçilik ilkesini çalıştırdık ekonomide. Burada tabii özel sektörün yapamadığını devlet eliyle yapmaya çalıştık. O yüzden cevabımız Bursa'dır. 49. soru. Yukarıda özellikleri belirtilen tarım ürünü hangisidir? Haşhaş. Ha pardon, önce özelliklere bakalım. Üretim alanını devlet belirlemektedir. Üretimin yarıdan fazlasını Ege bölgesi karşılar. İller içinde en fazla paya sahip olan da Denizli'ymiş. Bakalım hangi ürünmüş? Biraz dikkat, bu da biraz zorca bir soru. A'lar var, D'ler var.
Arkadaşlar bu 33-37 arasında uygulanan ekonomik plan değil, kalkınma planı değil, sanayi planıydı. 33 ile 37 arasında uygulandı. İkincisi zaten hazırlandı ama İkinci Dünya Savaşı nedeniyle uygulanamadı. Biz şu anda kalkınma planlarını uyguluyoruz. O 1963'ten beri uyguladığımız bir şey. 5'er yıllık. Şu anda 10, 10, 10, 11. galiba. Ya 10. ya 11. uygulanıyor. Evet. Denizli arkadaşlar doğru cevap. Tütün. Neden Denizli dersek? Şimdi üretim alanlarını devlet belirliyor. Doğru, haşhaşın da üretim alanlarını devlet belirliyor ama haşhaş en çok Denizli'de yetiştirilmez ki arkadaşlar. Afyon'da yetiştirilir. Bizim sultanın memleketinde. Dolayısıyla o oradan kaybetmiş oluyor. Tütün arkadaşlar, yani hem üretim alanlarını devlet belirliyor. Hem yarıdan fazlasını Ege bölgesi üretiyor. Hem de en çok deniz üretiyor. Bu anlamda cevabımız tütün. Denizli. <laughs> Afyon başıma bela yazmış. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'de yetiştirilmeye başlandığı tarih diğerlerine göre daha yenidir? Şeker pancarı, buğday, çay, arpa, üzüm. Cevapları alalım. Evet. Doğru. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Ceyhan. Çay üretimine çok sonralardan başladık. Yani bunlardan sonra üzüm, arpa, buğday zaten bunlar çok eskiden beri var. Şeker pancarı sonradan başlanmış ama çay daha da yeni. Yani aralarından en yeni çaydır arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yeni denemeler yapılırken çay üretimini işte orada o zaman şey yapıyoruz, denemesini yapıyoruz. Evet, zihni derin sayesinde doğru. Evet, arkadaşlar böylece soru çözümünü bitirmiş olduk. Aynı zamanda şu halimi de bir görün isterim arkadaşlar. Şöyle, şöyle.
Bu arada bir tripodum olmadığı için şu televizyon şeyini kullandım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak hepinize teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için. Bunun videosunu şeye yükleyeceğiz. Ümraniye PGM'in YouTube kanalına yükleyeceğiz. Bundan sonraki derslerimizi bu şekilde yapmayacağız. Tabii konu anlatacağım ben ama böyle soru çözümleri de yapacağız. Dedim ya, korona bizi durduramaz. Bizi aslında hiçbir şey durduramaz. Hazırlıklarımıza devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Koronavirüsünden de uzak durun.